Bulaşık makinesi tamir edemeyeceğimi söylememe rağmen Samet arkadaşım bir bulaşık makinesi getirdi. Kendisine bu bulaşık makinesini ya tamir ederim ya da çöp olur dedim. Aslında bir servise göstermesinin daha doğru olacağını söyledim ama yine de benim bakmama ısrar etti. Bulaşık makinesinin fişini prize takıp kontrol ettiğimde hiçbir şekilde açılmıyor. Gövdede ise elektrik kaçağı var. Önce bulaşık makinesinin alt kapağını açarak içerisindeki motorda ve diğer valflerde herhangi bir kaçak var mı diye kontrol ettim. Kaçak yok ve ana kablodan 220 volt geliyor. Herhangi bir kopukluk yoktu. Alt tarafta herhangi bir sıkıntı bulamamama rağmen gövdeye kaçak yine de devam ediyor. Alt tarafta herhangi bir problem bulamadığım için beyni kontrol etmeye karar verdim. Bulaşık makinesinin kapağının üzerindeki 6 tane vidayı çıkarttıktan sonra beynin içinde bulunduğu kapağı çıkartabiliyorum. Beynin besleme kablosunu kontrol ettiğimde 110 volt geliyor. Daha önce bulaşık makinesi tamir etmediğim için buraya kaç volt geldiğini de bilmiyorum. Muhtemelen 220 volt gelmesi gerekiyor. Çünkü arada herhangi bir bağlantı olmadan kablolar direkt buraya geliyor. O şekilde tespit yaptım. Ama yine de yanlış olabilir. Bu şekilde bütün kontrollerimi yaptıktan sonra aslında pes ettim. Bu bulaşık makinesini yapamayacağımı düşünerek sahibini arayıp yapamayacağım dedim. Aradan bir hafta geçtikten sonra bulaşık makinesinin sahibini tekrar aradım. Çünkü tamir edemediğim içime dert oldu. Bunun beyni 700 TL. 700 TL'ye beyin alacağım. Eğer bulaşık makinesini yapabilirsem beynin masrafını sen ödeyeceksin. Eğer yapamazsam ben ödeyeceğim dedim. O da kabul etti. Yeni beyni aldıktan sonra soketi beynin üzerine taktığımda yine üzerindeki hiçbir ışık yanmadı. Bulaşık makinesinin her tarafını sökmeye karar verdim. Bulaşık makinesinin bütün kablolarını kontrol ettik. Hiçbir kablosunda sıkıntı yok. Fakat kapağın altındaki kabloları kontrol edemiyoruz. Çünkü metal bir kapakla gizlenmiş ve orayı sökmek de hiç kolay değil. Bulaşık makinesinin bir tarafında 3 tane vidası var. Diğer tarafında da aynı şekilde. O yüzden ikinci kapağı da açıp oradaki vidaları da gevşeterek çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra bile kapak hala çok zor çıkıyor. Oradaki kapağı çıkartabilmek için alt taraftaki kapağın da çıkması gerektiğini fark ettik. Onu sadece bir tane vida tutuyordu. Onu da çıkartıp iki tane metal kapağı rahat bir şekilde çıkartabildik. Kapağın altındaki kabloları kontrol etmek isterken burada bir yanıklık olduğunu fark ettik. Gerçekten sıkıntı buradaydı. Kabloların içerisinde siyah kablo kopmuş ve şaseye değmiş. Üzerinde büyük bir yanık oluşturmuş. Gerçekten bu bulaşık makinesinde sökmediğimiz yer kalmadı. En sonunda sıkıntıyı bulduk. Bu kabloya hareketli olmayan yerde bağlantı yapacağız. Çünkü tam koptuğu yerde bağlantı yaparsak 2-3 açtıktan sonra o kablo yeniden kopacaktır. Ek yapıp kabloyu daralan makaronla sabitledik. Daha sonra kabloyu aynı yerden kapağın içerisine göndermiş olduk. Diğer tarafta ek yapabilmek için bulaşık makinesinin kapağını komple çıkartmamız gerekiyor. Kapakta kalan diğer vidaları da çıkarttıktan sonra kapağı iki parçaya ayırabildik. Yine kabloları hareketli olmayan yerden kestikten sonra ekleyerek daralan makaronla izole ettik. Fakat kabloların yalıtımını sağlayan plastik kırılmıştı. Araya bir yalıtım malzemesi koymamız gerekiyor. Çünkü hareketli yerdeki kablolar kırık olan plastik kısımdan Yine metal kısma değecek. Araya koyduğumuz yalıtım malzemesi sayesinde kabloların metale değmesini engelleyeceğiz. Bulaşık makinesinin sıkıntısını giderdiğimizi düşünüyoruz. Bakalım aynı şekilde toparlayabilecek miyiz? Kapağı yerine taktıktan sonra eski beyni çıkartıp yerine yeni almış olduğumuz sıfır beyni takacağız. Aldığımız sıfır beyin bulaşık makinesinin üzerindeki yerine uymadı. Biz de beynin içerisini çıkartıp eski kutusunun içerisine koyduk. Arka taraftaki kapağını ise yeni beynin kapağına taktık. Biraz uğraştıktan sonra beyni güzel bir şekilde yerine oturtturmayı başardık. Fişi prize takıp test ettiğimizde gayet güzel bir şekilde çalışıyordu. Beynin kapağını yerleştirdikten sonra metal kapakları yerleştirirken kafamız biraz karıştı. Ama biraz uğraştıktan sonra yerine yerleştirmeyi başardık. Fakat aynı işlemleri diğer tarafta da yapmamız gerekiyor. En son kapağı da yerine takabilirsek zor iş tamamlanmış olacak. Zaten diğer kapakları takmak oldukça kolay olacak. Yandaki iki tane kapağı da yerine taktıktan sonra en son olarak üst kapağı takıyorum. Bulaşık makinesini tamir etmeyi başardık. Hem de atölyedeki bulaşıklarımızı yıkayalım diye bardakları bulaşık makinesinin içerisine dizmeye kalktık. Fakat bulaşık makinesinin içerisindeki pervaneler yok. Anlaşılan bulaşıkları yine elimizde yıkayacağız. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Şunları bir yıkayalım da deneyelim.
Hadi deneyelim bakalım.
Şey yok.
Adam deneyemesi kullanamasınlar diye pervaneyi sökmüşler. Araba kilometre yazmasın diye.
Gene el yıkayacağız.
<laughs>